Fırat Aydınus düdüğünü çaldı. Bursaspor maça başladı. Musa, Badu Ndiaye. İyi döndü Badu Ndiaye. Ndiaye gidiyor. Yerden bıraktı Regattin. Adrian Regattin. Regattin bırakıyor. Yerden vurur. Son anda Harun. Numara Aminu. Bir kez daha aldı. Aminu Umar ceza sahasında. Yerden Koray. Şimdi orta savunmada İsmail. Harun'dan çok kritik bir kurtarış. Şimdi Sercan. Sercan Deniz'e bıraktı. Delbaye boş. Deniz vuruyor, Hakan dönen top dışarıya.
Biz oynadığımız futboldan memnunuz. Ee, iyi bir takım oluş, olgumuz var. Takım içerisinde çok güzel bir atmosferimiz var. Ee, herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor her maç. Ee, evet yoğun bir tempodayız. Evet, bu tempoyu da kaldırabilecek kapasiteye sahibiz takım olarak.
Muhammed Bayır. Yerden Regattin. Şimdi orta ceza sahasına Diabate, son anda Harun, dönen top dışarı gitti. Müthiş bir pozisyon Umar Aminu.
İyi bir rakiple oynadık. Deplasmanda oynuyorduk. Ee, dediğim gibi birçok pozisyona girdiğimizi düşünüyorum. Rakibimize göre daha çok pozisyonumuz olduğunu düşünüyorum. Sadece gol eksikti bugün. Geri kalan kısmında iyi bir mücadele oldu.
yedi oyuncuyla geldi Bursaspor. Serdar, Deniz, kontrol, şimdi orta. Aziz geliyor ceza sahasında. Kaleci Hakan Arıkan çıktı aldı. Numan'dan Diabate. Diabate indirdi. Badu Ndiaye, Badu Ndiaye. Raul Rusescu, Rusescu, Raul Rusescu, Rusescu vuruyor, Harun. Harun yine çıkarttı. Bu topu da çıkarttı Harun.
You have to recognize that Osmanlıspor is a very good team.
Evet, dürüstçe kabul etmemiz gerekirse Osmanlıspor çok iyi bir takım.
They, they play a very good football. I think so far it's the best team uh, we play against.
Hatta bugüne kadar oynadığımız en iyi ve en e, bizi zorlayan takım olduğunu söyleyebilirim.
Okay, they, they had a lot of chances. They were very good and counter-attack.
Çok pozisyon buldular.
We try to play.
E, kontratak gerçekten iyi oldukları bir konu ve bunu en iyi şekilde kullanmaya çalıştılar.
I think uh, it was a good uh, spectacle for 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 the visitor who watches the game.
Eminim ki maçı izlemeye gelen taraftarlar ve televizyonları başındakiler mutlaka ki e, eğlenceli bir karşılaşma, bol, bol pozisyonlu bir karşılaşma izlemişlerdir ve eğlenmişlerdir.
And uh, yeah, uh, at the end is draw. I think uh, we, we had some chances in the second half.